Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gurme patlıcan yapacağız. Ee, bunun için e, iki tane büyük patlıcanımız var. Ee, görmüş olduğunuz ben tuzlu suyun içerisinde böyle dilimleyip tuzlu suyun içerisine attım patlıcanlarımızı. Onlar orada e, beklerken biz içini hazırlıyoruz. İçi için bir tane havuç, e, bir tane havuç, bir tane kırmızı biber doğradım. Ben siz yeşil biber de doğrayabilirsiniz. E, üç dört dal yeşil soğan, iki kaşık un ilave edeceğiz. üç tane yumurta ilave edeceğiz. Bir tane havucumuzu rendeledik. Sosislerimizi görmüş olduğunuz gibi doğradık içerisine. Şimdi üç tane yumurtamızı, üç kaşık unumuzu ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ve tuzumuzu ilave edip daha sonra da görmüş olduğunuz gibi şöyle patlıcanlarımızın ortasını kaşıkla çıkartacağız ve bu orta kısmını da harcımızın içerisine ilave edeceğiz. Patlıcanlarımızı arkadaşlar bakın şöyle çok kolay bir şekilde ortalarını çıkartıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın çok kolay bir şekilde çıkıyorlar. Bu şekilde patlıcanlarımızı ortalarını çıkartıyoruz ve kesmiş olduğumuz ortaları söylediğim gibi içimizin harcına küçük küçük doğrayarak ilave ediyoruz. Evet, işte yumurtamız arkadaşlar. Ee, ne yaptık? Tekrar edelim. Şimdi iki tane büyük boy patlıcanımız vardı. Bir evet, havuç rendeledik. Ee, dört beş dal yeşil soğan doğradık. üç tane yumurtamızı ilave ettik. iki buçuk üç kaşık unumuzu ilave ettik. Bir tane kırmızı biberimizi ilave ettik. Çar, kırmızı çarliston. Ee, tuz ilave ettik. Ee, sosislerimizi ilave ettik. Ee, patlıcanlarımızı halka halka doğradık. Ee, tuzlu suda bekletip e, ortalarını çıkarttık ve çıkartmış olduğumuz ortalarını bu karışımımıza ilave ettik. Kırmızı toz biberimizi ilave ettik ve şimdi hepsini bir harmanlıyoruz.
Evet, halka patlıcanlarımızı koyduk ee, kızgın yağımıza. Şimdi ortalarına hazırlamış olduğumuz harçtan koyuyoruz. Ee, çok dolu dolu koymayalım ki birazdan çevireceğiz. Sıkıntı olmasın. Şöyle ortalarını dolduruyoruz harcımızla. Arkadaşlar şöyle bastıralım. Ee, ortalarını doldurduktan sonra kapağımızı kapatacağız. Şöyle ee, kapağımızı kapatıp e, önce bir tarafını, daha sonra çevirip diğer tarafını kızartacağız. Şöyle sularından da ilave edelim üstüne. Evet, şimdi kapağımızı kapatıyoruz ee, ve kızarmaya bırakıyoruz. Ve gurme patlıcanlarımız hazır, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.